Arkadaşlar ben C P M Kralı sıfır dokuz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar araba satacağız ve size yanak yapımını öğreteceğim. Evet arkadaşlar, şeyler kaportayı falan çıkarmayı biliyorsanız tekrar öğrenin diye bir şey yapacağım. İlk başta bu arabayı satacağız. Evet, gördüğünüz üzere kaportası çıkık, çakarlı, kırmızı tekerlekli, basık bir araba. Buraya detay gibi bir şey ekledim. Gördüğünüz üzere şu an bu arabayı kaç para aldım unuttum. Ama üç yüz elli bin liraya satmayı düşünüyorum. Ben ismimi daha değiştirmedim arkadaşlar. Yeni kanal açtığım için daha değiştiremedim ama yapacak bir şey yok. Videodan sonra değiştiririm. Ee, böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. H P'si düşük olduğundan yavaş gidiyor arkadaşlar. Çekiyor onu. Ve arkadaşlar bu video yüz elli kişi izlerse, on tane like atarlarsa size bir tane Bugatti hediye edeceğim. Evet, gerçekten Bugatti hediye edeceğim. Eğer bu şey olursa I D'yi de alın. İlk alanı bu. İlk şey alanı Bugatti hediye edeceğim. Hemen hızlıca satılık yer var mı? Bilmiyorum. Araba da alacağız, satacağız da çok pahalı arkadaşlar. Şu an bizde yedi milyon T L var. Yapacak bir şey yok. Almıyor arkadaşlar. Ben yer bulayım. En güzel satacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yer buldum. Kararımı aldım üç yüz lira. Arkadaşlar bir şey yapamadım. Allah Allah. Of. Evet arkadaşlar, otuz üç yüz. Evet. Arabayı kilitleyelim ve arabalara bakalım. Derken kaç milyon istiyor?
Nerede?
Ya, Arabamızı. Evet, derken arabamız satıldı. Ve üç yüz bin T L'miz oldu. Evet arkadaşlar. Şu anlık eh, size yanak yapmayı öğreteceğim. O yüzden sıfır bir yok. Şöyle deneyelim arkadaşlar Mercedes'te. Evet arkadaşlar, ilk başta her zamanki gibi şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şu ünlem şeyine tıklayıp bir nokta ikiye tıklıyorsunuz. Sonra da burada şurada bir tane düz çizgi var. Ona full tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık şu kadar olduğunda tamam diyoruz. Kalın şey olduğunda olmaz tabii arkadaşlar. Pembeleri aldığımızda düzgün, çekici ve yanak güzel oluyor arkadaşlar. Ama şu an şu jantları değiştireyim, daha düzgün olsun. Bakalım hangi jantı alsak bilmiyorum. Ama deneyip bakacağız. Hmm. Bu olabilir. Bu olmasın. Kötü olur. Şu, evet arkadaşlar. Kalın ve metali aldığımızda çok düzgün oluyor. Bunu kalın da yapabilirsiniz. İnce ve kalın oluyor arkadaşlar. Tofaş'taki kalın. Bunu ince yaptım arkadaşlar. Evet. Tofaş'takini göstereyim arkadaşlar. Tofaş'taki birazcık kalın. Öyle daha iyi olur. Ve arkadaşlar kaportayı sökmeyi bilir misiniz bilmiyorum ama ben size yine de göstereyim. Arabamız güzel olsun diye sarı yapalım. Tamamdır. Kaçırdım. Evet bak. Arkadaşlar neresiydi o? Ha. Ha, vücut parçalarına gelelim. Size kalmış tamamen. Kaportaya tıkladınız. Çarpıya tıkladınız. Hemen oluyor bak. Çarpıya tıkladığınızda meydan ortaya çıkıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle serileri gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.